Selamun Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Can kardeşlerim, bugün de sizlere çok şahane, güzel bir model göstereceğim ve bugün de şöyle güzel bir model yapacağım Allah izin verirse. Şöyle tığ oyası çok hoş, zarif, güzel bir model. İğne oyasından da güzel, bazen mekikten de güzel görüyorum, bazen bakıyorum çok hoşuma gidiyor. Çok da kullanışlı, çabucak da yapılıyor. O kadar güzel ki kim insan böyle biraz daha gösterişli, iri güllü seviyor. Kimisi düz seviyor. Bugün de bunu hoşuma gitti, yapmak istiyorum sizinle. Önce motiflerini yapıp sonra tığla battısını yaparak ekleyeceğim inşallah. İpliklerimiz de şöyle açık renklerden yapmak istedim. Biraz daha böyle mat dursun. Hafif pembemsi, açık mavi, kırık beyaz, krem rengi yani. Bunlardan çiçeklerini koydum. Alt battısını da yeşille gidiyorum. Yaprağını, battısını. Şimdi bunun motiflerinden başlayıp yapalım bir tane. Önce krem rengimizi aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane sabitledim. Zincir çekerek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Döndüm, bu ilk zincirimizden giriyorum. Kapatıyorum. Küçücük minnak bir halka oluşturdum. Burada 3 tane zincirimi çektim. Bir defa doladım. Kapattığım bu halkanın içerisinden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı yuvadan giriyorum.
Önce 1, 2, 2. Bir defa doluyorum. Aynı yuvadan giriyorum. Önce 1, 2, 2 çıktım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı yuvadan önce 1, 2, 2. Tığıma doladım. Önce 1, 2, 2. Yine 4 zincir çekiyorum. Doladım. Önce 1, 2, 2. Bir tane doladım. 2, 2. 1, 2, 3 tane yuvamız oldu. Şimdi 3 tane yuva, yani yuva dediğim şunlardan 3 tane göz göz oldu. 3 taneden sonra 4'er zincir çekiyordum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı yere batıyorum. 1, 2, 2 çıktım. Yine doladım. Aynı yere 1, 2, 2. 6 tane yaptığımdan tekrar bir 6 tane daha yapıyorum. 6. 6 tane yaptım. Bunu da en sonki çektiğim trabzanın şu zincirlerin başından girip kapattım. Yani burada canlar iki tane göz büyük oldu. Şu iki yaprağımızı yapacağız. Bu iki yaprağınkini büyük altışar zincir yaptım. Bu üç tane mavinin de bu üç mavinin gözlerini dörder zincir çektim. İki tane büyüğünkünü 6 tane çekmiş oldum. Bu kadar. Çektikten sonra bir zincirimle sabitledim. Kesiyorum. Canlar, kamera arkasında ben ipliklerini kestim, yaktım. Şimdi pembe ipliğimizden alıyoruz. Şimdi bu büyük yapraklarını yapacağız. İpliğimi sabitledim. Yaptığım şu iki tane büyük halkaların ikisini büyük yapmıştım, altışar zincirli. 3 tane de dörder zincirli yapmıştım. Bu büyük halkaların birinden girip ipliğimi sabitledim. Burada 3 zincirimi çektim. 2 defa tığıma doladım.
Giriyorum bu büyük yuvaya. 2 1 2 1 2 1 çıktım. 2 defa doluyorum. 2 1 2 1 2 1 çıktım. 2 defa doladım. İkişer ikişer çıktım. İkişer ikişer çıktım. 2 4 tane oldu. Beşinciyi girdim. İkişer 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 6 7 8 9 10'uncuyu da yapıyorum. 10 tane trabzan yapmış oldum. İkişer iplikli. Şimdi buraya 3 tane zincirimi çektim. Dönüp tekrar aynı yuvaya batıp sık iğne ile sabitliyorum. Kapatıyorum burayı. Kapattım. Bir diğer büyük halkaya geçiyorum. Kapattım. 2 3 zincir çektim. 2 defa doladım. Şimdi 10 tane de buraya dolduruyoruz. 10 tane de buraya trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çekiyorum. Aynı yuvadan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipliğimi kesiyorum. Elimize dolaşmasın. İki tane büyük yaprağını oluşturdum. Şimdi küçük yapraklarımızı oluşturup bunu da mavi iplikle mavi ipliğimi bir zincir çekip sabitledim. Bunu da canlar önce şu iki tane büyüğün arasında iki tane trabzan var. Beyaz, şu açık renkli. Tam bu ortadan giriyorum. Orta halkadan görüyorsunuzdur umarım. Şu orta halkadan girip şu iki tane trabzanın arasından şöyle iki kat ediyorum. Bir tane zincir alıp sabitledim. Buraya iki zincir çektim. İki kat ettim modeli, elimde tuttum. Buraya bir 2 ikişer trabzanı bir defa üzerine tığ alıyorum, iplik alıyorum. 3 trabzan, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekip tekrar aynı yerden girip kapatıyorum. Kapattım. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Modeli düzeltiyorum. 2 kat etmiştim. Bu şekil düzelttim. Buradan 3 zincirimle karşıdaki halkalardan şu baştakine giriyorum. Bu şekil kapattım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapattım. Şimdi bir diğer yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Burada da 2 zincirimi çektim. Aynı şekil buraya da 6 tane doluyorum. 5, 6. 6 tane de buraya yaptım. 2 zincirimi çektim. Aynı yuvadan girip kapattım. Bir diğer halkaya geçiyorum. Kapattım. Tekrar 2 zincir. Bir defa doluyorum. Buraya da aynı şekil 6 tane tamamlıyoruz. 3 yaprağımız oluşsun. 4, 5, 6. 6 tane de burayı doldurdum trabzanlarımı. 2 zincir çekip aynı yuvadan girip kapattım. Kapattıktan sonra hemen büyük halkanın dip kısmından giriyorum. Kapatıyorum. Burada 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tam bu ilk baştaki trabzanın tepeden girip kapattım. 2 zincir çekiyorum. Bir diğer trabzanın tepeden girip kapatıyorum.
İki zincir çekip trabzanların başına ikişer zincirli batıp küçük küçük kiprikler oluşturuyoruz. İki zincir sıradakine. O kadar kolay ki bir tane yapın. Eliniz alışır. İlk gördüğümde dedim biraz karışık gibi. Baktım çok kolay, çok güzel gidiyor. İkişer zincir sırayla başlarına battım. Pardon, bir tane daha kalmış. Bir tanenin daha başına battım. Kapattım. Şimdi buraya 3 tane zincirimi çektim. Bu ikisinin ara kısmından giriyorum. Kapattım. 3 zincirimi çekip bir diğer yaprağın trabzanın başından geçip kapatıyorum. Aynı şekil bunu da ikişer zincirli dolduruyorum sırayla. Bunu da başa kadar geldim. Bütün trabzanların başına ikişer ikişer zincir çekerek battım. Tekrar bir kenarına 2 3 zincirimi çekip bunun da dip kısmından aynen boşluktan girip çerçevesini yaptım. Kapattım bunu da. Bir zincirimi çekip kesiyorum. Canlarım, çiçeğimiz bu kadar. Çok kolay gidiyor, inanın. Bu şekil. Şimdi bunu birleştirelim. Yazmamın tığ battısını yeşille demiştim, devam ediyorum. Hem alt tığ battısını yapıp hem ekliyorum. Canlar, bunun tığ battısını da birer zincir çekerek hem kıvırıp, pardon biraz katı kaldı. Birer zincir çekerek bu şekil kapatıyorum tığ battısını. Bir zincir, Kapattım. Bir zincir kapattım. Aralarını siz kendi kafanıza göre ayarlarsınız. Birkaç tane daha yapayım. Sık mı istersiniz, seyrek mi istersiniz? Bir zincirimi çektim, kapattım. Yeterli bu kadar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincirimi çektim, dönüyorum. Bir tığ battı değil, ikinciden girip kapatıyorum. Buradan bir zincir çektim. 2, 3, 4. Döndüm. Tığımın başını iki defa doladım. Çektiğim bu halkadan 7 zincirli halkada bunun içerisinden girdim. Önce 1, 2, 2, 2. 2 defa doladım. Önce 1, 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. İkişer ikişer çıktım. Tekrar buraya 4 tane zincir çekiyorum. Aynen yuvaya girip kapatıyorum. Küçük bir yaprak oluştu burada. 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim canlar. Şimdi motifimi alıyorum. Bu şekil tutup bu iki tane büyük halkanın arasından şuradan girip zincirimi alıyorum buradan. Buradan uzatıp sıkıştırıp zincirimle kapattım. Şimdi yaprakları şöyle iki ön tarafa katladım. Çektiğim bu 5 tane zinciri sık iğne yaparak aşağıya kadar gidiyorum. Sık iğnelerimi yaptım. 4 tane yeterli geldi oraya. Bir diğer halkaya tekrar atladım. 2 tane de buraya sık iğne yapıp kapattım. Bir zincirimi çekip çimene devam ediyorum şimdi. Bir zincir çekip, pardon, ip almıyoruz.
Bir zincir çekip bir zincir çekiyorum, batıyorum. Biraz tülbentim ince, araları açıldı gibi. Burası önemli değil. Canlarım, modelim bu şekil. Düzeltiyorum elimle. Bakın. Umarım anlayabildiniz. Canlarım, modelim bu şekil. Yakından da göstereyim resmini çekerseniz. Çok gösterişli. Fularlara da çok güzel olur mesela bunda. Namaz örtülerine de zaten harika durur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah da sizleri sevindirsin. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.